Google araçları kullanıcıların web sitesi performansı, arama trendleri, metin çevirisi, dosya depolama ve paylaşımı, online toplantılar, not alma ve daha pek çok işlemi gerçekleştirmesine yardımcı olan bir dizi ücretsiz araçtır. Hadi gelin Google araçları nelerdir birlikte göz atalım. Herkese merhabalar. Ben Dopinger'den Hüseyin. Google araçları Analytics, Trends, Search Console, My Business, AdWords, Google Drive, Google Meet, Google Forms, Google Translate ve Google Keep gibi birçok farklı araçtan oluşmaktadır. Her bir araç kendi özellikleri ve kullanımı ile farklı avantajlar sunmaktadır. Google Analytics nedir ve nasıl kullanılır? Web sitelerinin performansını ölçmek ve analiz etmek için kullanılan en popüler araçlardan birisidir. Web sitenizi daha iyi anlamak, trafiği ölçmek, kullanıcı davranışları analiz etmek ve web sitesi hedeflerinizi gerçekleştirmek için GoogleAnalytics kullanabilirsiniz. GoogleAnalytics, kullanımı kolay bir arayüze sahip olmasının yanı sıra bir dizi farklı raporlama seçeneği sunmaktadır. Bu raporlar kullanıcıların web sitenizi nasıl kullandıklarını anlamak için faydalı bilgiler sağlamaktadır. Sonuç olarak web sitenizdeki ziyaret sayısını, kaynaklarını ve davranışlarını analiz ederek hedeflerine ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Google Trends, popüler arama terimlerinin trendlerini takip etmek ve analiz etmek için kullanılan bir araçtır. Bu tür Google araçları web sitelerinin ve işletmelerin arama trendlerine göre kampanyalarını, içeriklerini ve pazarlama stratejilerini planlamalarına yardımcı olmaktadır. Bu araçlar kullanıcıların belirli bir anahtar kelimenin arama trendlerini, coğrafi konumlarına, zaman dilimine ve hatta benzer arama kelimelerine göre analiz etmelerine olanak sağlamaktadır. Bu sayede web siteleri ve işletmeler hedef kelimelerinin arama trendlerine uygun olarak içerik oluşturabilirler. S E O stratejileri geliştirebilirler ve pazarlama kampanyalarını optimize edebilirler. Google Search Console, web sitelerinin arama motoru performansını izlemek ve iyileştirmek için kullanılan bir araçtır. Google Search Console ile web sitenizin arama motorları tarafından nasıl algılandığını anlayabilirsiniz. Ayrıca web sitenizin arama motoru sonuçlarında daha yüksek sıralama elde etmesini sağlayabilirsiniz. Google My Business, işletmelerin Google'da daha fazla görünürlük elde etmelerine yardımcı olan bir araçtır. My Business, işletmelerin profil bilgilerini güncellemelerine, işletme saatlerini eklemelerine, fotoğraflarını paylaşımlarına ve müşterilerden yorum almalarına olanak sağlamaktadır. Bu sayede işletmelerin müşterilerle daha iyi bir etkileşim kurmaları ve güvenilirliklerini arttırmaları mümkün olmaktadır. Google AdWords, Google'un reklam hizmetidir ve işletmelerin Google arama sonuçları sayfalarında, YouTube ve diğer web sitelerinde reklam yayınlamalarını sağlamaktadır. Bu reklamlar işletmelerin hedef kitlelerine ulaşmalarına ve ürün ve hizmetlerini tanıtmalarına yardımcı olmaktadır. İşletmeler hedef kitlelerini ve reklam bütçelerini belirleyerek hedefledikleri anahtar kelimeler için reklam kampanyaları oluşturulabilmektedir. Bu kampanyalar hedef kitlelerin arama sorgularıyla eşleştiğinde reklamlar işletmelerin hedef kitlelerine gösterilmektedir. Google Drive, Google'un dosya depolama ve paylaşım hizmetidir. Kullanıcılar dosyalarını Google Drive'a yükleyerek diğer kullanıcılarla paylaşabilir ve istedikleri kişilere belirli izinler verebilirler. Google Drive ayrıca işbirliği yapmayı da kolaylaştırmaktadır. Kullanıcılar belli dosyaları diğer kullanıcılarla paylaşarak aynı anda çalışmalarına olanak tanır. Bu sayede işbirliği gerektiren projelerde ekip üyelerinin verimliliği arttırılmaktadır. Google Meet, Google'un online toplantılar için sağladığı bir hizmettir. Bu hizmet sayesinde kullanıcılar farklı yerlerde bulunan insanlarla video konferanslar yapabilir. Toplantılar kullanıcılar arasında görüntülü veya sadece sesli olarak gerçekleştirilebilir. Ayrıca kullanıcılar toplantı sırasında belge ve ekran paylaşımı yapabilirler. Google Forms, online anketler ve formlar oluşturmak için kullanılan kullanışlı bir araçtır. Bu tür Google araçları sayesinde kullanıcılar kolayca anketler ve formlar oluşturarak istedikleri kişilerin yanıtlarını toplayabilirler. Google Forms ayrıca yanıtları toplamak ve analiz etmek için kullanışlı araçlar sunmaktadır. Kullanıcılar yanıtları Excel veya Google Sheets gibi programlarla aktarabilir ve grafiklerle görselleştirebilirler. Sonuç olarak Google araçları arasında bulunan Forms, online anketler ve formlar oluşturma işlemleri için kullanışlı bir araçtır. Kullanıcılar anket ve form sorularını kolayca oluşturabilir ve yanıtlarını toparlayabilirler. Google Translate, metinleri ve web sayfalarını farklı dillerle çevirmek için kullanılan ücretsiz bir araçtır. Google Translate yüzden fazla dil desteği sunar ve sürekli olarak yeni diller eklemektedir. Ayrıca kullanıcıların çevirilerini daha doğru hale getirmek için çeviri önerilerini de sunar. Kullanıcılar doğrudan metinleri yazarak veya kopyalayıp yapıştırarak çevirebilirler. Web sayfalarının bağlantılarını da çevirebilir ve yüzden fazla dil desteği sunar. Ayrıca çeviri önerileriyle kullanıcıların çevirilerini daha doğru hale getirmelerine yardımcı olmaktadır. Keep, kullanıcılara notları doğrudan yazarak veya resim, ses kaydı veya çizim gibi farklı formatlarda ekleyerek not alabilme seçeneği sunmaktadır. Ayrıca kullanıcılar notlarını düzenleyebilir ve paylaşabilir. Peki Google araçlarını nasıl kullanabilirsiniz? Öncelikle bir Google hesabı oluşturmanız gerekmektedir. Daha sonra Google Drive gibi araçlara doğrudan erişebilirsiniz. Google'un diğer araçlarını kullanmak için Google aramayı kullanarak veya Google hesabınıza giriş yaparak ulaşabileceğiniz Google ana sayfasına erişmeniz gerekiyor. Google araçları hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmındaki linke tıklayarak merak ettiğiniz soruların yanıtlarını inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.